Sevgili Finans ve Borsa kanalı takipçileri, hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Koç Holding'in detaylı analizlerini gerçekleştireceğiz. Hem temel verilerine bakacağız, hem sektörel verilerine bakacağız. Sektörün de ne konumda olduğunu inceleyeceğiz. Teknik verilerini inceleyeceğiz. Orta kısa vade için teknikten neler söylediğini inceleyeceğiz. Aynı zamanda ABD'li Yatırım Bankası'nın Koç Holding ile ilgili çok önemli bir haberi var. Bu haberi sizlere en sonunda göstereceğim. Daha sonrasında kısaca holdinglerin neden çok fazla ilerleyemediğini, örneğin Koç Holding'in, Sabancı'nın nasıl bir hedefi olduğunu, nasıl bir strateji uyguladıklarını ve biz buradan kendimize nasıl bir kar çıkartıp nasıl kar edebiliriz, bunları anlatmaya çalışacağım. Videoyu atlamadan sonuna kadar izlerseniz Koç Holding ile ilgili çok detaylı bir analizi öğrenmiş, edinmiş olursunuz. Şimdi çok fazla lafı uzatmadan videomuza geçelim. Koç Holding'in detaylı analizine başlayalım. Holdinglerin genel olarak sıkıntılarını, nasıl yükselebileceklerini, senaryolarını incelemeye başlayalım. Bu videoda anlattığım hiçbir şeyin yatırım tavsiyesi olmadığını ifade ediyorum. Kanalımıza abone olmadıysanız, eğer abone olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Videomuzu da beğenirseniz beğeni tuşuna basabilirsiniz. Sorularınızı, görüşlerinizi, eleştirilerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi de yorum kısmında bekliyorum. Haydi başlayalım. Koç Holding'in temel verilerine gelip 10 çeyrekliği alıyorum. 2020 ile 2021 3. aylarını kıyaslaştırdığımız zaman ciddi bir net dönem karı düşüşü olduğunu, fakat 5 katı bir esas faaliyet karı yükselişi olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda 32 milyondan 43 milyona, yani %30'dan fazla da bir satış fazlalığı olduğunu görüyoruz. FAVÖK marjlarına, çeyreklik satışlarına ve net karlarına baktığımız zaman çok düzenli ve istikrarlı bir artış olmadığını görüyoruz. Sadece FAVÖK marjı kısmında biraz daha istikrarlı bir artış olmuş. Burada 2020'nin 3. ayında 3,5 milyarlık bir net kâra ulaşmış. Bu hayatının, yani son 3 yılın gördüğü en büyük zirve olduğu için aslında net dönem kârı azalmış diyemeyiz bu noktada. Çünkü tek bir seneliğine 3,5 milyarlık bir net dönem kârı olmuş. Burada şirket satmış olabilir, herhangi başka aktivitede bulunmuş olabilir. Normalde düzenli olarak arttırdığı fiyatların çok da altında değil. 2020'nin 12 ve 9. ayında da ortalama değerlerine sahipmiş. Öz kaynaklarına baktığımız zaman 46 milyarlık bir öz kaynağı var. Çok güçlü bir şirket. Bunu 49 milyara çıkartmış. Dönen varlıklarını ve duran varlıklarını arttırmış. Borçlarını da bir miktar arttırmış. İşte zaten geleceğim nokta burasıydı. Kaldıraç oranları. Holdinglerin kaldıraç oranları inanılmaz seviyelerde. %86 kaldıraç oranına sahip. Yani şuraya baktığımız zaman kısa vadeli yükümlülükler, kaynak dağılımında kısa vadeli yükümlülükler %67, uzun vadeli yükümlülükler %19, öz kaynaklarının sadece %13'ü kullanılıyor. Bu yüzden baktığımızda kaldıraç oranları çok kötü seviyelerde ve bu da cari orana yansıdığında cari oranlar 1'in altında olduğunu görüyoruz. Koç Holding için en kritik handikapın öz sermaye karlılığı olduğunu görüyoruz. 2019'un 12. ayından beri öz sermaye karlılığını yukarı aşağı hareket ettirirken %22'lik öz sermaye karlılığından %17,5'a düşmesi Koç için çok çok kötü bir haber oluyor.
Fiili dolaşım oranının %26 olduğunu, ödenmiş sermayesinin 2,5 milyar olduğunu görüyoruz. Bu noktada hacimli şirket hareket etmesi zaten zorken bir de kaldıraç oranı arttırırken öz sermaye karlılığı düşürmesi bizleri bu noktada korkutuyor. Şimdi gelin isterseniz holdinglerin sektörel bazlı incelemesini yapalım. Holdingler kısmına geldim. İki tık yaklaşacağım. Evet. Bir miktar sağa alıyorum. Koç Holding'i gelip buradan işaretliyorum. Evet. Koç Holding'in öz sermaye karlılığına baktığımızda %16 olduğunu görüyoruz. İşte %20 küsürlerden düşmesi bu noktaya kötü. Piyasa değeri defter değerine baktığımızda 0.95 olduğunu görüyoruz. Yani %16'ya 0.95 olduğunu görüyoruz. Buradan hemen Sabancı Holding'e geliyorum. En iyi rakibi. %14 öz sermaye karlılığına 0.50 PDDD'si olduğunu görüyoruz. Yani yarı yarıya ucuz, yarısı kadar ucuzlukta. Fakat öz sermaye karlılığı olarak sadece %2 fark ettiğini görüyoruz. Bir diğer rakipleri Doğan Holding'e geldiğimiz zaman %16,5 öz sermaye karlılığına 0.86 PDDD olduğunu görüyoruz. Yani hem Koç'tan daha ucuz hem de daha karlı. Tabii ki bunu 2021 bilançosu açıklanmadan önce baktığımızda Koç bu sektörün en iyisiydi. Çünkü %20'nin üzerinde öz sermaye karlılığına 0.90 PDDD'si vardı. Karlılık ve ucuzluk oranına baktığımızda o zaman sektöründe Sabancı ile en iyi paylaşıyordu. Fakat şu anda hem öz sermaye karlılığının düşmesi hem PDDD'sinin artması kendisini kötü noktalara götürüyor. FD FAVÖK yani firma değeri FAVÖK'üne baktığımız zaman şunu görüyoruz. Sabancı'nın 2.32 olan FD FAVÖK'ü Koç'un 5. Aynı zamanda Doğan Holding'in de 5.12, yani yine Doğan Holding'le ve Sabancı'nın altında kaldığını görüyoruz. Sadece baktığımız noktada burada Koç'u diğerlerinden ayıran şey Sabancı'nın 0.28 piyasa değeri satışları varken 0.23 piyasa değeri satışları olması. Aynı zamanda Doğan Holding'e geldiğimiz zaman 0.70 piyasa değeri satışları olmasıdır. Yani satışlar konusuna baktığımızda Koç Holding'in açık ara en iyi olduğunu görüyoruz. Fakat dediğimiz gibi sektörel bazda baktığımızda bir önceki bilanço döneminde en iyi olan, sektörünün en iyisi olan Koç bu bilanço döneminde sektörün oldukça altına inmiş gözüküyor. Belki şişeyle kıyaslaştırsak, şişeye baktığım zaman %12.8'e 1 PDD'de şişeden yine daha iyi konumda olduğunu görüyoruz ama Doğan Holding'in ve Sabancı'nın altına geçmesi bu noktada kendisine eksi bir puan olarak yazılıyor. Şimdi orta kısa vade için biraz daha teknik analizimize gelelim. Detaylı bir teknik analiz yapacağız. Destek direnç noktalarını, trendleri en sona bırakıyorum. Öncelikle göstergelerimle, indikatörlerimle inceliyorum. Bollinger Bandları, Directional Movement Index ve RSI'yi şu an için atıyorum. Bollinger Bandlarına baktığımız zaman 22 Nisan'da Bollinger Bandı'nın altına geçtikten sonra çok ciddi bir kar marjı sağladı. Üst tepeden dönüp yine aşağı doğru geldiğinde burada Bollinger Bandı'nın alt kısmı olan 18-15'leri çok ciddi bir destek noktası olarak kullanıyor. Aynı zamanda Bollinger Bandı 24 Mayıs itibariyle sata geçmiş. Fakat çubukların birbirine yakınlığı göz önünde bulundurulsa kısa zaman içerisinde tekrar al verebileceği noktasında güçlü sinyallerimiz oluyor. Tabii ki diğer indikatörlerle teyit etmeye devam edeceğiz. RSI'ye baktığımız zaman şu an yatay seyirde birkaç gündür devam ettiğini, RSI'nin yönünü burada bir artık hızlı bir şekilde karar vermesi gerektiğini görüyoruz. Directional Movement, Bollinger Bandlarını da kapatıyorum.
Kaufman hareketli ortalaması, para akışı endeksi ve parabolik SAR'a geçtiğimiz zaman parabolik SAR'ın 24 Mayıs'tan itibaren sat konumunda olduğunu ve şu anda da hala satta devam ettiğini görebiliyoruz. Kaufman hareketli ortalamasına baktığımız zaman şöyle yakınlaşırsak tam 18.50'lerde çok net bir desteği olduğunu bizlere söylüyor. Zaten bir önceki oluşan mum da bu taraftan kapanıyor. Kaufman'ın altına geçmemesi burada bizim için bekleyeceğimiz en önemli hamle olacak. Aynı zamanda para akışına baktığımız zaman burada gördüğümüz gibi 22 Nisan'dan itibaren bir para girişi sağlandı ve ciddi kar marjı elde edildi. Para çıkışı sağlandı. Şimdi tekrardan RSI'daki gibi para akışı endeksinin de bir karar vermesi lazım. Para akışı yukarı yönlü mü hareket edecek, aşağı yönlü mü? Yani hisse stabilize mi kalacak, hisseden para mı çıkacak yoksa hisseye para girmeye devam mı edecek? Bunu mutlaka kontrol etmeliyiz. Son olarak bir indikatörle daha bakıp geliyorum. Williams Gaither indikatörüne baktığımız zaman şu anda bize düşüşün habercisi olduğunu söylüyor. Şu noktada bir karmaşadan sonra, şuradaki kısa vadeli bir karmaşadan sonra düşüşe net olarak geçtiğini bizlere söylüyor. Tabii ki sinyallerin 1-2 gün daha mutlaka takip edilmesi gerekiyor. Fakat Williams Gaither genel olarak sağlam sinyaller veren bir indikatördür. Şimdi trendlerimizi, destek direnç noktalarımızı çizip geri geliyorum. Destek direnç noktalarımıza geldiğimizde temkinli olabilmek adına birçok destek direnç noktası çizdik. Burada ilk desteğimizin 18.26 kuruşlar seviyesinde, 18.20 kuruşlar seviyesinde olduğunu görüyoruz. Bunu bir indikatörle de hatırlayalım. Bollinger Bandları da bizlere aynı seviyeyi söylemişti. Bir altındaki destek noktası 17 lira 22 kuruşlar seviyesi. Artık bunun da altına çok fazla geçme potansiyeli orta kısa vadede olmadığı için bunun altını çizmedim. Üstündeki dirençlerine baktığımız zaman ilk direnç noktamızın 18.90 kuruşlar seviyesinde olduğunu görüyoruz. İkinci direnç noktamızın 19.36 seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Artık burası da hacimli şekilde yukarı yönlü kırıldığında diğer destek noktamızın 20 lira 35 kuruşlar seviyesinde olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz. Bu destek direnç noktalarının takibini mutlaka sağlamalıyız ve aynı zamanda indikatörlerimizin sinyallerini günlük olarak mutlaka kontrol etmeliyiz. Şimdi gelelim son olarak haberimize ve holdinglerin sorunlarına. Goldman Sachs daha önce 26.1 TL olarak açıklamış olduğu hedefi 29 TL'ye yükseltirken tavsiyesini de al olarak tekrarlıyor. Koç Holding'in geçtiğimiz 6 ayda borsaya kote şirketlerinin ortalama %29'un altında performans gösterdiğini belirten Goldman Sachs, Holding'in net varlık değerinin iskontosunun son 5 yıl ortalamasında olan %4'ten %29'a çıktığını da ifade ediyor. Yani 26 liradan 29 liraya bir fiyat yükseltiyor ve ala geçirdiğini söylüyor. Aynı zamanda iskontolu durumda olduğunu da söylüyor. Fakat ne zaman bu hedeflere ulaşır? Şimdi biraz onlarla ilgili konuşmamız lazım. Genel olarak holdinglerin en büyük sıkıntılarından biri şurası. Bakın 2,5 milyar lotunun olması. Aynı zamanda Sahol'e gidersek Aynı zamanda hangi şişeye gidersek göreceğimiz nokta çok yüksek miktarda ödenmiş sermayeleri, çok yüksek lotlarının olması. Bu da dolaylı şekilde hızlı hareket etmelerini önlüyor. Sağlam şirketlerin olması, öz kaynaklarının bu kadar şişmiş olması öz kaynaklarını arttırma hızlarını yavaşlatıyor. Bu noktada sizce öz kaynaklar nasıl daha hızlı bir şekilde artar? Tek bir burada yol var. Bu da net dönem karının, yani esas faaliyet karıyla orantılı şekilde net dönem karının çok hızlı seviyelerde yükselmesidir. Bu da öz sermaye karlılığının artması ve net karın yükselmesiyle olacak bir şeydir. Yani bu kadar yüksek ödenmiş sermayeleri, bu kadar yüksek öz kaynakları olan şirketlerin yapması gereken şey çok ciddi şekilde net karlar yazmasıdır. Koç Holding bu net kar bakımından iyiye gitmeye işaret ediyor. Yukarı yönlü hareket ediyor. Aynı şekilde burada diğer holdinglerimiz Doğan ve Sahol'de oldukça güzel net karlar yazdıklarını görebiliyoruz. Ama holdinglerin yukarı gitmesindeki yegane olay çok yüksek kar yazması ki öz kaynaklarını bir şekilde hızlı arttırabilsin. Yoksa 50 milyarlık bir öz kaynağı 1-2 milyar yaptığımız zaman %3, %5 kar ettirmiş oluyoruz. Yani %3, %5 bir büyüme sağlamış oluyoruz. Buralara 10 milyar, 20 milyarlık karların, net karların yazılması gerekiyor. İşte holdinglerin sorunu çok yüksek ödenmiş sermayelerinin çok yüksek öz kaynaklarının olması. Evet, bu uzun vadeli yatırım için çok güzeldir. Kendimizi güvende hissederiz, kendimizi sağlamda hissederiz. Fakat hızlı primlenemediği için kar marjlarımız düşük kalabilir. Burada net dönem karlarını arttıran, hızlı şekilde karını revize eden, karını yükselten holdinglere yönelmemiz gerekiyor. Genel olarak Koç Holding'in analizlerini, temel analizini, teknik analizini ve sektörel analizini bitirdik. Haberlerimizi gösterdik, sorunlarını ve nasıl pozisyon alabileceğimizi gösterdik. Videomuzu sonuna kadar izlediyseniz kanalımıza abone olup beğeni atarsanız, yorumlarda da bizlere destek olursanız çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.